Hı.
Efendim? Aleykümselam.
Merhaba arkadaşlar. Ee, tesadüfen iki tane yavru köpek gördüm. Bunlar cins köpeklermiş. Büyümeyen köpekler.
Tamam, tamam abi.
Şöyle göstereyim. Çok küçükler. Yerim ben sizi. Kurban olurum ben. Yerim ben sizi.
Ama
Evet.
Abi hoş gelmişsin.
kristal kum var mı?
Var abi. Aynı mı atıyorlar abi?
Yok, yok. Bu minnaklar mı?
Evet.
Daha var ama
Bunun cinsi ne demiştin abi?
O pomeranian abi.
Tamam. En fazla bu kadar büyüyor.
O az daha bir öyle kalır abi.
Evet abi böyle kalır. Evet. Tamam.
Kardeşim arayayım ben seni bir on dakikaya.
Şu ne kadar?
on lira abi. O kuzu eti, tavuklusu var, balıklısı var abi bunun.
Tamam.
Sağ ol abi, güzel.